Can deyip canan olduysan, ak gerdanına maviler dizdiysen, toz pembe hayallere daldıysan, sevdayı kanayan yüreğe ektiysen, yüzün gülse de için kan ağlar kadın. Alnından feleğin silgisi geçtiyse, yüreğin doyunca gözyaşı içtiyse, ömrün kederle yoldaş olduysa, hayat sırtından vurduysa, acılar bir bir sıralandıysa, yüzün gülse de için kan ağlar kadın. Her gece gözlerinden yaş yerine kan akarsa, dudaklarında yıllanmış şarap tadı varsa, hasret ateşiyle bedenin alev alev yanarsa, mis kokulu saçlarına hüzünbaz karlar yağarsa, sevda rüzgarıyla yürekten yüreğe savrulduysa, yüzün gülse de için kan ağlar kadın. Her yüzüne güleni dost sandın ise, güvenip tutunduğun dal kırıldı ise, sığınacak bir limanın kalmadıysa, kanayan yaralarını kimse sarmadıysa, sevdadan yoksun herkes aşağıladıysa, yüzün gülse de için kan ağlar kadın, için kan ağlar kadın.